Arkadaşlar bakın böyle üstünü kapatıyorum. Yavaşça göstersene. Yavaşça göstersene onu. Bak bak. Oğlum yemin ederim bu çocuk lanetli.
Arkasını dönmüş.
Bu çocuğu dışarıda görseniz polisi arayın arkadaşlar.
Oğlum tehlikeli tehlikeli.
Vallahi başınıza bela gelebilir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te en korkunç animasyonlar izleyeceğiz. Ve bu animasyonların içinde Huggy Wuggy de var. Bakalım arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına 2000 like bekliyorum. Eğer ki 2000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. 2000 like gelirse bu tarz videonun devamı da gelir. Ve yorumlara da Huggy Wuggy yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Ve animasyonları izledikten sonra size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Zaten onu görürsünüz. Neyse o zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar animasyonumuza başladık. Animasyonun ismi Battle in Dark. Arkadaşlar karanlık bir ortam falan var işte, değişik bir yer. Şimdi sessiz olalım ve izleyelim animasyonu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu askerler her zaman kötü biri olmuştur. Gördünüz mü o geçen kişiyi? Arkadaşlar onu tanıyanlar yorumlara ismini yazabilir mi? Gerçekten çok korkunç bir karakter o. Ne oluyor lan? Bağırma sesleri falan geliyor. Bak bak. Abi bu yengeç kimdi ya? Bu arada yengeç demişken arkadaşlar ben birkaç gün önce hayatımda ilk kez yengeç yedim. Tadı çok güzeldi biliyor musunuz? <laughs> Turuncu bir yengeçti. Oo! Adama ne oldu lan? Adamı ne yaptı? Gördünüz mü canavarı? Bu Battle in Dark arkadaşlar bu canavarın ismi. Şuna bak, ölmüyor ama öldü mü lan? Abi bu ne lan, bu kim? Şuna adamların hepsini mahvetti. Oğlum kaç tane canavar var? Bir sürü canavar var oğlum. Oğlum ne oluyor lan adamlara? Abi ya. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güçlü canavarlar. Arkadaşlar bakın. Şu anda canavarı öldürmeye çalışıyorlar fakat canavarlar çok güçlü. Adamların hepsini mahvediyorlar. Ama iyi oldu bu adamlar arkadaşlar. Bunlar Huggy Wuggy'ye de hep zarar veriyordu. Şuna bak. Başka canavarlar da geliyor. Oğlum ne kadar güçlü lan bu. Dağlar kadar büyük. Hadi lan öldürün şu adamları. İyi oluyor bu adamlara. Ama nereye kaçıyorsunuz? Onlar sizi yakalar ki. <laughs> Arkadaşlar bakın daha fazla bu tarz korkunç animasyonlar, filmler, kısa filmler falan izlememi istiyorsanız yorumlara yazın ki sizin sevmenize göre daha fazlasını çekeceğim. Oğlum ne yaptı lan adama? Bak bak şuna bak.
Oha! Her yer mahvoldu, yıkıldı arkadaşlar. Ve bu savaş The Backroom'da geçiyor arkadaşlar. Yani arka odalar. Şuna bakar mısınız? Abi yuh ya. Baksana adamı mahvettiler. Havaya astı adamı, her yerden kanlar falan çıkıyor. Abi var ya, o adamların yerinde olmak istemezdim ha. Baksanıza şu canavarlara. Eyvah. Adamlar sıkıştı resmen, şuna bak. Oğlum çok kötü ya. Baksanıza canavarlar bir sürü. Ulan ilk başta bir tane gördük, sonra bir baktık bir sürü oldular. Bak bak. Var ya, o adamların yerinde olsam arkadaşlar yere yatardım, ölmüş numarası yapardım. Vallahi en mantıklı şey o. Baksanıza şuna, yardım istiyor. Help me, help me. Oğlum lan. Bak bak, savaşıyor resmen. Aa, en büyükleri geldi arkadaşlar. Eyvah. Ve ölecek galiba şu anda adam. Hepsi mahvoldu arkadaşlar. Hepsi mahvoldu. Şimdi ise ikinci animasyonumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci animasyonumuza başladık. Bu animasyonumuzun konusu Huggy Wuggy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önceki büyük canavar Huggy Wuggy'ydi. İşte bu. Gördünüz. Ve burada kötü adamlar var. Bu adamlar hep kötü olmuştur. Huggy Wuggy'yi tehdit ediyorlar, görüyor musunuz? Bak bak. Huggy Wuggy döv lan hepsini. Sen onlardan daha güçlüsün. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ateş ediyorlar. Oğlum siz kimsiniz, Huggy Wuggy ateş ediyoruz lan. Huggy Wuggy sizi mahveder ha. Bak bak. Şuna bak. Hadi lan Huggy Wuggy. Oha. Bak hepsi nasıl kaçıyor Huggy Wuggy'den. Hadi lan şunları öldür lan hepsini. Onların hepsi kötü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Huggy Wuggy'den nasıl korkuyorlar ya. Abi adamları mahvetti lan. Huggy Wuggy ne kadar güçlü, görüyor musunuz? Abi şaka gibi. Ben bu Huggy Wuggy gördükten sonra gaza geldim arkadaşlar. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Huggy Wuggy oyuncağını mezara gömeceğim. Gerçekten benden günah gitti arkadaşlar. Bu sefer onu yapacağım. Bak bak Huggy Wuggy görüyor musunuz? Hepsini öldürüyorlar. Oğlum şuna bak ne kadar güçlü. Bak bak adam resmen diyor ki beni öldürme lütfen falan diyor. Abi şuna bak.
Herkes öldürdü fakat burada bir kız kaldı. Oğlum huggy wuggy'nin ağzından bir şeyler mi çıkıyor? Şimdi kızı da öldürecek. Animasyon bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir animasyondu. Şimdi ise videomuzun asıl konusuna geçiyoruz arkadaşlar. Huggy Wuggy oyuncağını mezara gömeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Bunu yapacağım arkadaşlar. Ve videoya 2 like atmayı unutmayınız. O zaman hemen arkadaşlar Huggy Wuggy oyuncağını mezara gömmeye gidelim. Evet arkadaşlar selamlar. Şu anda Huggy Wuggy oyuncağını elime aldım ve kocaman bir lanetli parka geldim arkadaşlar. Bu lanetli parkta Huggy Wuggy oyuncağını mezara gömeceğim. Bakalım arkadaşlar başımıza neler gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. Hadi gelin hep birlikte gidelim. Gel Serdar, bak şurada kocaman bir mezar gördüm. Arkadaşlar bakın, burada değişik bir mezar var. Yeşillikten oluşuyor mezar. Hiç böyle mezar görmüş müydün Serdar? Ne oldu?
Gömmeyin onu Burak. Yoksa sizi de gömerler.
Ne alaka? Arkadaşlar burada tanımadığımız biri geldi. Ne oldu ki?
Gömmeyin onu.
Niye gömmeyelim?
Yoksa sizi de gömerler, ben size diyeyim.
Arkadaşlar bakın, ben bu oyuncağı gömmeyecekmişim. Niye bizi mi gömerler? Nasıl ya? Kim gömer?
Sahibi.
Arkadaşlar çok değişik bir insan var burada. Yani ben de tanımıyorum bunu. Değişik değişik konuşuyor. Bunu gömmeyin sizi gömerler falan diyor. Ama seni dinleyemem yani.
Sen bilirsin, ben sana.
Neyse gel Serdar, boş ver ya. Arkadaşlar adamın gözleri falan gördünüz mü? Çok değişik bakıyor. Bir şeyler kullanmış gibi ha.
Olabilir bu arada.
Arkadaşlar bakın, eğer bu çocuğu sokakta görürseniz hemen polis arayın. Tehlikeli lanetli birine benziyor. Yemin ederim değişik bir insan. Gel Serdar. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi mezarlık var. Bu mezarlığı ben açtım arkadaşlar. Gecenin 3'ünde açtım bu mezarlığı. Gel Serdar. Şimdi bunu buraya gömdük.
Kapatacağız.
Fakat üstünü kapatmamız gerekiyor. Serdar buralardan çim koparalım ve üstünü kapatalım. Kimse görmesin bu mezarlığı.
Hadi kapatalım.
Gel benimle gel. Gel benimle gel.
Ya geliyorum geliyorum, bağırma bana ya, bağırma ya, bağırma. Bana bir daha bağırma ya.
Arkadaşlar bakın, bu çimler kopmuyor. Gerçekten çok zor kopuyormuş. Oğlum bunlar ne lan böyle? Serdar şimdi biz bu çimleri koparacağız ve mezarın üstünü kapatacağız. Arkadaşlar bakın, daha fazla bu tarz karakterleri gömmemi istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın.
Kimse görmesin.
Ve ben bir dahakine gerçekten mezarlığa gidip gömeceğim arkadaşlar. Bugünlük lanetli parka gömüyorum. Bakalım bir dahakine daha iyi yerleri gömeriz. Gel Serdar benimle. Şunlarla mezarlığı kapatalım.
Ya bekle bekle, geliyorum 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 geliyorum.
Bakalım bunlarla kapanır mı lan hepsi?
Bence kapanır ya.
Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Olmazsa biraz daha getiririz.
Kapanır kapanır.
Bak Serdar. Şöyle gördüğünüz gibi mezarlığın üstünü kapatacağız. Arkadaşlar bakın, böyle üstünü kapatıyorum. Serdar şu an gözüküyor mu?
Görüküyor mu? Bakayım.
Gözükmüyor değil mi? Dur dur biraz daha kapatalım o zaman.
Aa, elimi kesti.
Arkadaşlar bakın, buradaki çocuk hala bizi izliyor şu an. Yavaşça göstersene. Yavaşça göstersene onu. Bak bak.
Oğlum yemin ederim bu çocuk lanetli.
Arkasını dönmüş.
Bu çocuğu dışarıda görseniz polis arayın arkadaşlar.
Oğlum tehlikeli tehlikeli.
Vallahi başınıza bela gelebilir. Neyse şunun üstünü biraz daha kapatalım arkadaşlar.
Kapatalım hadi.
Evet arkadaşlar. Burada Serdar da var. Kardeşim Serdar.
Abi ne yapacağız ya?
Serdar şimdi gel. Bak hala Huggy Wuggy gözüküyor şuraları.
Abi niye gömdük biz bunu?
Bak görüyor musun ayakları falan.
Bak ben şunları
Gel gel Serdar, biraz daha gömelim onu. Gel buraya Serdar.
Bak bu.
Tamam oğlum gel. O olmaz gel. Biraz daha gömmemiz gerekiyor. Yapma yapma.
Gel gel gel.
Zarar verme ağaca. Arkadaşlar bakın biraz daha çim koparacağız. Ve Huggy Wuggy'yi tamamen gömmemiz lazım. Çünkü Huggy Wuggy dışarıdan gözüküyor. Ve birileri görüp Huggy Wuggy'yi çıkarabilir değil mi Serdar?
Evet evet.
Evet iyice kopar onları, iyice kopar. Arkadaşlar bakın Serdar şu anda bu çimleri koparıyor. Ve az sonra Huggy Wuggy'nin üstünü tamamen kapatacağız ki kimse görmesin.
Gel gel gel, bu yeter bu yeter. Bu yeter bu yeter.
Nasıl yeter lan?
Gel gel gel.
Bakayım mı Serdar? Oğlum nasıl kopardın lan? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Serdar şu an bayağı kapattı. Ayakları falan gözüküyor mu lan? Şöyle bakalım bir. Huggy Wuggy olduğunu anlar mısın Serdar?
Oğlum ben niye buraya bakayım yani, gözükmüyor bile.
Bir dakika bir deneme yapalım. Tut bakalım kamerayı Serdar.
Ver bakayım.
Şuraya gel Serdar. Evet arkadaşlar ben şimdi herhangi bir insanmış gibi buranın önünden geçeceğim. Bakalım onu gerçekten de fark ediyor muyum? Sence fark eder miyim Serdar?
Bence fark etmezsin, çok güzel gömdüm.
Bir deneyelim o zaman. Gel bakalım geri benimle.
Gel.
Gel gel gel. Evet gel bakalım. Şimdi Serdar ben herhangi bir insanım ve buradan yürüyorum, tamam mı?
Yürü bakalım.
Hadi bakalım.
La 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 la.
Allah Allah. Burası neden kazılmış ya? Neyse neyse. Ben şimdi burayı açarsam belki başıma bela gelir. En iyisi buradan gideyim ben.
Bence de git git.
Ama bir dakika. Biraz da merak ediyorum aslında. Acaba açsam mı orayı? Ya da boşver ya, bilmediğim şeyleri burnumu sokmamam gerekiyor. Annem öyle söylemişti. Bakın arkadaşlar ben fark etmedim mesela gördüğünüz gibi.
Abi bunu nasıl fark edeceksin? Şuna bak şuna.
Bak bak.
Burada hiçbir şey yok yani.
Çimler kapalı. Bir de parktaki çimleri yeni kesmişler Serdar.
Evet.
O yüzden hiçbir şekilde fark edilmiyor bence. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer ki bu videoya 2000 like gelirse bu tarz mezarlık videonun devamı gelecek. Hatta Serdar bu videoya 2000 like gelirse gerçekten mezarlığa gidip Talking Tom'u gömeceğim. Bak mezarlığa gideceğim, gömeceğim arkadaşlar.
Gömelim lan onu da.
O yüzden mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve kanalıma da mutlaka abone olun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.
Bye bye.